Tevbe suresinin 109. ayeti kerimesine geldik. 109. Binasını Allah korkusu ve rızası üzerine kuran kimse mi daha hayırlıdır? Yoksa yapısını yıkılacak bir uçurumun kenarına kurup onunla beraber kendisi de çöküp cehennem ateşine giden kimse mi? Allah zalimler topluluğunu hidayete erdirmez diyor. En son kelama da yanlış açmışlar. Ne diyoruz? Zalimler devam eden topluluklar Allah'ın hidayetine eremezler. Ayetleri açarlarken devamlı Rabbimizi sıfatlayarak aynı ayetleri aynı şekilde tekerrür ederek açmışlardır. Biz de tekerrür eden ayetlerin altına daha evvel yazmış olduğumuz ayeti kerimenin dipnotlarını tekerrür olarak yazıyoruz. Zalimler topluluğu içerisinde hidayete erenler yok mu? Dolu. Bu durumda Rabbimiz sıfatlanmıyor mu? Dediğimiz gibi ayetler eksik ve yanlış açılışlarından dolayı Kur'an ayetleri çelişkili bir şekilde açılmıştır. Ayetleri açarlarken hatalı açılışlarından dolayı yanlış açmışlardır. İnsanların Allah-u Teala ile ahitleşmesinden haberi olmayanlar, insanların o anki durumlarıyla insanları değerlendirmişlerdir. Halbuki insanlar bulundukları durumdan sonra yollarının yanlış olduklarını idrak edenler, tevbe ederek İslam dinine girdiklerinde hidayete ererler. Allah-u Teala can boğaza dayanana kadar tevbe kapısını açık tutuyor. Demek ki hatalı yaratılan insanlar hata yapıp Allah'a yan çizdiklerinde, arkalarını döndüklerinde, helal haram demeden topladıklarında, hak hukuk tanımadan onun bunun hakkına tecavüz ettiklerinde sonra pişman olup efendim ben sapık bir yoldaymışım, Allah'ım beni affet dediğinde döndüğünde İnsan kelime-i şehadet getirir ve doğruya girdikten sonra bu artık İslam'dır. Ebedi cehennem hayatından kurtulmuştur. Günahı kadar belki cehennemde kalır, belki de Allah'ın affına uğrar, cennete gider. Bu Allahu Teala'nın o kişinin üzerindeki ameline, niyetine göre o kişiyi efendim cennetine sonunda dahil eder. Ayetlerin yanlış açılış kökeni Araf suresinin 172. ayeti kerimesini yanlış açılışından dolayı meydana gelmektedir. Rabbimizin tevbe kapıları açıktır. İslam dininin dışında olanlar bulundukları hal üzere tevbe etmeden ölürlerse ahirete imansız olarak hidayete ermeden giderler. Lakin can boğaza dayanana kadar tevbe kapısı açıktır. Tevbe ederlerse İslam olarak ahirete giderler. Günahı sevabından fazlaysa Allah-u Teala'nın rahmetine kalmış. Ya günahını bağışlar, cennetine dahil eder veya da günahını cehennem azabından, efendim cehennemde cehennem hapishanesinde çektirerek cezasını doldurduktan sonra yine cennete girer. Eğer sevapla günah eşitse Allah'ın rahmeti bol. Onu cennetine gönderir. Eğer sevap fazlaysa cennetinde taltiflendirir. Yani ona bir vereceğini iki verir, üç verir. Bu Allah'ın cömertliğine bağlı.